sokakta çocuk gerçekten küfür etmeyi öğrenir. Ama sokakta anneye kız kardeşe küfür edilmeyeceğini de öğrenir. Sokaktaki çizgi o kadar ince bir çizgi. İçim çok acıdı çünkü kaybettikten sonraki sabah bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu. Bir sürü sıkıntılarımız oldu. Tabii bir sürü insanın hayatında kendilerine göre sıkıntıları var. Benim de oldu. İyi ki geçmişim. İyi ki yaşamışım yani. İkinci sorum Murat Boza. Ee, Murat hangi özelliğine aşık oldu? Genel bir şey söyleyeceğim aslında. Aşk e, nedensiz bir şey. Ve e, seçenekleri yok yani. Şundan dolayı, bundan dolayı. Ee, çok seviyorum, çok aşığım. Aşk acı Yaşandığı zaman tatlıdır, da biterken acılaşmaya başlıyor tabii ki yani. Ben mutlu biten bir aşk görmedim. O zaman adı aşk olmuyor zaten. Sevgi oluyor. Borcunu ödemek için yaptığın en kötü şey neydi? Annemin düğün altınlarını sattım 20 sene altınlarını aldım. Altından çekmesi zaten geri dönüyorum. Gittim altınları sattım. Kralda altını alıyordum. ben hayatımda ilk defa bir kadını mutlu ederken mutlu oldum gördüm. Yani bir kusurun mükemmel olabileceğini ben Zehra ile öğrendim. Ne var ki canım? Ben onun yere düşen tokasını alırım. Ben de onu açamadım. Işte Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye... Oh, onu bana aşık olanlar düşünsün canım. <laughs> İnsanları hayatından hata yaptığı için değil, umudun kalmadığı zaman çıkar. Ben eskiden aşka inanırdım. Bence aşk diye bir şey yok. Ben inanmıyorum. Seni anlayabilen, senin en kötü gününde aşk, sevgi hepsi bir arada yani tek aşk olarak adlandıramıyorum ben. Yani bunu o kadar çok yaşadım ki hayatımda. O yüzden sen beni ne kadar ne kadar kalbimi kırarsan o kadar kolay mı olur? Beni ne kadar kırarsan o kadar az ağlıyorum. Ne kadar çekip gidersen o kadar az üzülüyorum. Yani boş ver ben artık rahatım. Elveda demekle de rahatım yani. Gitsen de okeyim. Yanana yandı gönlüm rumaz azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapı Kaybolan yıllarıma bakmıştım Az aşağıda bir meyhane var Bir de oraya bakın isterseniz Kalbim yaralı <laughs> Toplumda artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz.